Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone'da internetsiz müzik nasıl dinlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. İnternetsiz müzik dinleyebileceğiniz uygulamadan birisi de iPlay. Fakat iPlay uygulamasının durumu biraz daha farklı. Benzer uygulamalarda olduğu gibi iPlay uygulamasında da doğrudan müzikleri indirme gibi bir durum söz konusu değil. Bunun yerine müzik aktarması sunuyor demek daha doğru olacaktır. Yani Instagram'da farklı uygulamalar sayesinde internetsiz müzik dinleme imkanına erişim sağlayabiliyorsunuz. Tabi burada kendiniz e, dinleyecekseniz müziği cihazınızda yüklü olması gerekiyor. Aksi takdirde internetsiz müzik kesinlikle dinleyemezsiniz. E, çünkü buradan e, kendisi alması gerekiyor. Yani çevrimdışı e, müzik dinleyecekseniz e, bir yerde bunun bulunması gerekiyor. Bu da cep telefonunuz olacaktır. İndireceksiniz ve bu uygulamalar sayesinde e, siz de e, bunları dinleyebilirsiniz. Farklı uygulamalarda söyleyelim sizlere. Bunun için e, Brava Müzik Play'i kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir uygulama. Go Müziği kullanabilirsiniz. Yani, yani kendi tercihinize göre değişkenlik gösterecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.